Yıl 1866. Avrupa'da Prusya-Avusturya Savaşı çıkmıştı. Küçücük Liechtenstein Prensliği Avusturya'nın müttefiğiydi ve bu yüzden bir sınır koruma birliği göndermeye karar verdi. Liechtenstein'in profesyonel ordusu yoktu. Halktan toplanan gönüllüler vardı. Liechtenstein toplam 80 asker hazırladı. Görevleri İsviçre sınırını korumaktı. Bu askerler aslında savaşın sıcak cephesine gitmedi. Daha çok devriye ve nöbet görevi yaptılar. Çatışma olmadı. Bu minik birlik hiç düşman görmedi, hiç ateş etmedi ve hiç kayıp vermedi. Savaş bittiğinde Liechtenstein Birliği ülkelerine dönerken inanılmaz bir şey oldu. Aralarına bir İtalyan gönüllü katıldı. Kaynaklara göre bu kişi savaş boyunca Liechtenstein askerleriyle çok iyi anlaşmış, onlarla vakit geçirmiş, dönüşte ben sizinle geliyorum demiştir. Bu adam asker sayısına resmen eklendi. Yani sonuç olarak 80 asker gitti, 0 ölen ya da yaralanan oldu ve 81 asker de ülkesine geri döndü. Bu yüzden olay tarihe şöyle geçti. Tarihte asker sayısı artarak dönen tek ordu.